Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlerle parmak kaktüsümüz, bir diğer ismi de yılan kaktüsümüz. Kaktüsümüze bahar bakımı vereceğiz. Saksılarını değiştireceğiz. Oradan alıp oraya ekmişim, oradan alıp oraya ekmişim. Hepsini şöyle bir tencerede, benim kullanmadığım, işte içinin kötü olduğu bir tencerem vardı. Altını deldik. Şöyle güzelce bir jüt ipiyle güzelce süsledik. Şu şekilde içini çakıl taşlarıyla doldurdum. Ee, çakıl taşı bulamadığım için ponza taşı koydum dibine. Ve güzelce toprağımızı da hazırladık. Hep beraber şimdi parmak kaktüslerimizi çıkartacağız. Bakımını vereceğiz ve özel hazırladığımız toprağımızı ekeceğiz. Detaylı bilgileri e, daha önce çekmiş olduğum kaktüs bakımından izleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım bakalım kaktüslerimizin bakımını vermeye. Tabii kaktüslerimizin bakımını verirken de yine küçük küçük detaylar vereceğim. Özellikle kaktüsler ne isterler? Kaktüs bakarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şu anda bakım verirken kaktüsümüzde ne tür sorunlar oluşmuş mu oluşmamış mı onlardan da bahsedeceğiz. Öncelikle saksımızı bir hazırlayalım. Toprağımızı koyalım. Evet, e, toprağımızın içerisindeki maddelerden isterseniz tekrar bahsedeyim. Bunun içerisinde kokopit, dere kumu, perlit, ponza taşı ekstradan da koyuyorum ben. Öncelikle kaktüs toprağı alıyorum. Daha sonrasında da içerisine ekstradan evde her neyim varsa içerisine katıyorum. Hatta şundan da bahsedelim. Yumurta kabuklarını da atmıyorum. Özellikle mesela muz kabuklarını da suda bekletip suyuyla potasyum ihtiyacını giderebiliyorum. Burada da kalsiyum ihtiyacını gidermek için yine toprağımın içerisine şu şekilde yumurta kabukları ilave edebiliyorum. Evet, şimdi bunu da yine tekrar dolduralım. Biraz karıştırırız. Taşlarımızı dipte bırakacak şekilde tabii ki. Toprağımızın geçirgen olması çok önemli. Geçirgen olacak ki kaktüslerimiz çürümeyecek. Yani kaktüslerimizi o kadar o saksı bu saksı artık yerim kalmadı. Bu tencereyi de kullanmıyordum, artık ne yapsam? <laughs> Bütün bu parmak kaktüslerimi tek bir tencerede toplamaya karar verdim saksıda. Tencerem artık saksı görevi yapacak. Zaten kaktüslerin hani çok derin saksılarda olması gerekmiyor. Hele parmak kaktüs yavruladığı için geniş bir saksıda olması hatta onu mutlu edecek. Derin değil ama geniş. Evet, şimdi toprağımızı doldurduk güzelce. Eski topraklarından kurtulmamız gerekiyor. Hatta toprağımızı şuraya koyalım. Şimdi devirmeden ilk hangi kaktüsten başlayalım? Şu şekilde, hatta içerisine kalsiyum yumurta kabukları koymuştuk. Onları da bir miktar şöyle karıştırırsak. Yumurta kabuklarınızı ben blenderdan geçirip kurutmuştum. Ama siz normal, yani geçirmeden de kırarak da koyabilirsiniz. Zaten kaktüsler biliyorsunuz geçirgen toprakları seviyorlar. Aynı zamanda geçirgenlik de sağlayacaktır. Dere kumu gibi böyle içerisinde bir yapı, yapı oluşturacak. Ortadakinden başlayalım. Evet. Bakın saksımızın dibinden Toprak çıkmış. O kadar çok sertleşmiş ki kökümüz, yani toprağımız hava geçirgenliğini tamamen yitirmiş. Bakın. Altına çakıl taşı falan koymuşuz ama yine de bir yıl içerisinde artık toprak sıkışmış. Şimdi bunları ayıracağız. Daha sağlıklı bir toprağa ekeceğiz. Ve bu sene bize çok güzel bir şekilde çiçekler verecek. Tabii toprak değişimimizi yaparken, özellikle saksı değişimimizi yaparken parmak kaktüsler çok çabuk dökülüyorlar. Pıtır pıtır dökülüyorlar. Şimdi bakın şurada ne görüyoruz? Bir bit görüyoruz. Eyvah diyoruz. Şimdi bit gördüğümüz zaman daha detaylı bir bakım vermemiz gerekiyor. Özellikle şimdi aralarını da açıp bakmamız gerekecek ki bitlerimizi de yine en azından görebildiklerimizi alalım. Göremediklerimiz için de yine ara ara kontrol edip gerekiyorsa ilaçlama yapmamız gerekecek. Mekanik mücadelemizi yıkamamızı sağlayacağız. Bakın şu anda köklerimiz mesela çok uzamış. Bu köklerin de bu kadar çok uzun olmasına gerek yok. Ayrıldığında sakın üzülmeyin çünkü bunların tekrardan ektiğinizde bir sürü minik minik, bakın şöyle her yerinden yavru veriyor parmak kaktüsler. Milyonlarca kaktüsünüz olacak demektir. Evet, şimdi ben bit gördüğüm için bu kaktüsün köklerini de tam güzel bir şekilde yıkayacağım. Pıtır pıtır dökülüyor tabii bu arada. Kaktüsün köklerini yıkadıktan sonra biraz keseceğiz. Köklerimizin kök bakımını da şu şekilde kesiyoruz. Kısaltıyoruz. Çok daha güzel canlanacaktır. Geçirgen toprağımızı hazırladık. Şimdi bitimiz var mı yok mu kontrol edeceğiz. Bitimiz vardı. Ne yapacağız? Bitten ay- ayırabilmemiz için öncelikle kök bakımı vereceğiz ama tabii ki ben şurada şöyle diş fırçasıyla da yapabilirsiniz aynı işlemi. Bu çok hızlı bir şekilde dağıldığı için daha dikkatli olmak gerekiyor. Ben bitlendiği için çiçeğim bunu bölümlere ayıracağım. Bölümlere ayıracağım ki aralarda bitimiz kalmasın. Ekerken yan yana yan yana buraya ekeceğiz. Hiçbir sorun oluşturmayacak. Hani toplu olarak olmasından ziyade ayrı ayrılması çiçeğimizin daha da sağlıklı büyümesini sağlayacak. Sadece ayırıp aynı zamanda çoğaltma işlemini de görmüş oluyorsunuz bu arada. Parmak kaktüs nasıl çoğalır? Bölüm bölüm ayırırsınız. Yavrularından bir sürü kaktüsünüz olur. Şimdi ben bunları bu şekilde ayırıyorum ve suyun içerisinde de yıkamak zorundayım. Çünkü bitler gördüm. O yüzden şöyle toprağımızı, eski toprağımızı atıyorum. Eğer bitlenme olmasaydı bir miktar kullanabilirdik ama bitlenme olduğu için Tamamen atıyorum. Hiç bitlenme olmasaydı hiç böyle ayırmak zorunda kalmayacaktık. Direkt yeni toprağına alabilirdik. Fakat bitlenmesinden dolayı kaktüsümüzü bu şekilde parçalara ayırdık. En azından ayırırken görmüş olduğumuz bitleri de kulak çöpüyle mekanik mücadelemizi vererek temizliyoruz. Şimdi ben bunları yıkayacağım. Yıkadıktan sonra tekrar beraber toprağımızla buluşturacağız. Evet, çoğaltma işleminden özellikle mesela şöyle de yapabilirsiniz. İlla ki kökünden ayırmak zorunda değilsiniz. Kökünü huzursuz etmek istemiyorsanız direkt şurada yavruları görüyorsunuz. Şu yavruyu alıp kuru bir toprak üstüne koyduğunuzda şu kadarcık kaktüsünüz bile size büyüyecek, kocaman e, kaktüs haline gelecek ve çiçekler açacak. Ben hiçbirini atmayı düşünmüyorum. Kıyamıyorum çünkü. Aslında şu kadar şu şunun içerisine iki üç tane bile koysanız bütün yaz boyunca bütün saksıyı dolduracak kadar çiçeğiniz olacak. Ama ben hiçbirini atamıyorum. O yüzden tenceremizi de geniş geniş kullanacağız. Evet, parmak kaktüsler nasıl ortamlardan hoşlanırlar? Bunu yaparken onlardan da bahsedelim. Parmak kaktüsler de özellikle yine kaynana topuzundaki gibi, yine çöl kaktüsleri gibi e, bol güneşi severler, az suyu severler, çok geçirgen toprağı severler ve özellikle de çok havadar ortamlarda bulunması gerekiyor. Çünkü bu şekilde havadar orta, yeterince havadar ortamda bulundurmadığınızda özellikle bu tür hastalıklarla karşılaşmanız da olası. Şimdi ben bunları içeriye gidiyorum. Tüm hepsinin su altında bakımını verdikten sonra e, tek tek buraya dizeceğiz ve saksımızla beraber birleştireceğiz. Evet, parmak kaktüslerimizi suyun altında yaprak biti olduğu için yıkamak zorunda kaldım. Tek tek yıkadım, aynı ıspanak yıkar gibi. O yüzden uzun bir süre e, sulamamam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz kaktüsler e, içlerinde, gövdelerinde su biriktiriyorlar ve dışarıdaki neme ve suya daha fazla maruz kaldıklarında da maalesef çürüyorlar. Çürümemeleri için kuru toprağa ekeceğiz. Yani dört beş gün, altı gün, yedi gün sulamayacağız. Zaten içlerindeki e, hücreler de yoğun olduğu için köklerinden suyu çok hızlı çektikleri için zaten çabucak çürüyorlar. Şu anda yeterince nem aldıklarını düşünüyorum. Şimdi bakalım ne yapıyoruz. Bakın şu köklerimize bakın. Şu saçak kökleri bir defa öncelikle temizlememiz gerekiyor ki toprağın içerisine çok daha güzel bir şekilde tutunabilsinler. Zaten ana köklerimiz gayet sağlıklı görünüyor. Bakın şuradaki ana köklerimiz. Bu saçak kökler de daha çok su bulabilmek için toprağın dibine doğru ilerlemişler. Şimdi ben şuradan başlayacağım. Önüme doğru ekeceğim düzenli bir şekilde. Özellikle parmak kaktüslerin çok derin saksılara ekilmesi gerekmiyor. Daha çok geniş saksılara ekmek gerekiyor. Çünkü toprağa şu şekilde bile düşseler her yerinden kök salıyorlar ve tekrardan bir sürü yavrular veriyorlar. Şimdi biz ekmemize devam edelim.
Şimdi e, parmak kaktüsleri yıkarken, temizlerken işte kaktüslerimiz çok hassaslar ve yavru kaktüsler ana, ana, ana gövdeden çok hızlı bir şekilde ayrılıyorlar. Üzülmeyin. Tekrardan çok hızlı bir şekilde anne gövdemiz toprağa kökünü saldığında bir sürü yavru verecek tekrar. En hızlı çoğalan kaktüslerden biri parmak kaktüsler. Bakın şu anda zaten suya ihtiyacı olmadığını nereden görüyoruz? Kök kısmının sarı olmasından görüyoruz. Eğer biz bunu sulamaya devam edecek olursak zaten çürümesine neden olacağız. Uzun bir süre bu parmak kaktüsümüzü ektikten sonra sulamayacağız. Şimdi özellikle bitlenmiş olan parmak kaktüslerde minik yavruların alt kısmına çok hızlı bir şekilde kolonize oluyor bitler. Ve yıkama yaparken özellikle minik yavruların bulunmuş olduğu kısımları kontrol etmemiz gerekiyor. Bitlenme, e, bitlenme, bitlenmiş mi, bitlenmemiş mi diye. Ve o kısımlarda eğer bit görüyorsanız minik yavrudan e, yani kurtulmanız gerekiyor. Çünkü o kısmı e, temizlemeniz çok mümkün olmuyor. Temizlerken zaten yavrular düşüyorlar. Ama ne diyoruz? Üzülmüyoruz. Tekrardan bir sürü yavru verecek diyoruz. Şimdi bakın uç kısmı toprağa değmiş ve uç kısmı da köklenmiş. Yani siz bunu illaki şu alt kısımdan değil, toprağın üstünde şu şekilde yatırsanız bile size yeni bir çiçek verecek. Tabii bu kadar çok mücadele etmiş. Bunu da ekmek lazım. Ekmek için yer bulabilirsem tabii. Bütün tencerem doldu. <laughs> Evet, onu da bu köşeye sıkıştırdık. Şimdi üç saksımızı bir tencereye sığdırdık. Sığdırmaya çalıştık. Hem tenceremizi değerlendirdik, hem de üç tane ayrı e, saksıda uğraşmak artık benim için zor oluyordu. O yüzden tek bir tencereye şu şekilde aldım kaktüsümü. Şimdi bu sene bunu tam bol güneşe koyacağım. Tabii ki biraz yüksek olması lazım. Çünkü bu belli bir süre sonra tekrardan böyle coşacak ve aşağıya doğru sarkacak. Biraz yüksekte tutarak tabii ki alt dallarının da kırılmamasını, daha güzel bir görsel şölen sunmasını sağlayacak inşallah bu sene bize.
Ee, seneye acaba neye ekeriz onu düşünüyorum. <laughs> Çünkü bu sene üç tane saksıyı birleştirdim ve zar zor sığdı saksının içerisine. Seneye artık bir tepsiye falan ekeriz herhalde. <laughs> Yani ancak olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi parmak kaktüsümüz sizlere ne söylesin bakalım. Çok hızlı bir şekilde bir sürü kaktüsünüz olsun istiyorsanız o benim. Üstelik böyle güzel güzel sarkıyorum. Ee, çok güzel çiçekler açıyorum. Bir çöl kaktüsüyüm. Gövdemde su bulunduruyorum. Lütfen çok sulamayın ve her sene benim de toprak değişim zamanım geldiğinde eğer beni toprağımı değiştirebilecek gücü bulabiliyorsanız benden edinin. <laughs> Ya, yaklaşık bir saatimi aldı sanırım bu saksıyı içerisindeki çiçeklerin bakımını vermek. Hele bir de bitlenince gerçekten kaktüslere bakım vermek çok zor oluyor. Ee, en azından e, kaynana topuzundaki kadar dikenlerinin batmadığını söyleyebilirim. Ee, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Fotoğrafını çekmek ister misin?